Esselamu Aleyküm çok kıymetli Derviş Derneği sevenleri, takipçileri. Elhamdülillah kardeşlerimize erzak dağıtımı için geldik. İnşallah şimdi erzaklarımızı kardeşlerimize dağıtmaya başlıyoruz. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun inşallah. Bizler erzaklarımızı dağıtmaya devam edelim inşallah. Daha sonra inşallah sizlere yine bilgi verilecek inşallah. Çok kıymetli Derviş Derneği sevenleri, takipçileri. Elhamdülillah erzaklarımızı dağıtıyoruz. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun. Rabbim birinizi bin eylesin inşallah. Gönül isterdi ki bütün köye dağıtmak. İnşallah şimdilik bu kadar dağıtmış olalım. Rabbim tüm hayır sahiplerimden razı olsun inşallah. Çok kıymetli Derviş Derneği sevenleri, takipçileri, Afrika'dan selam olsun. Elhamdülillah emanetinizi kardeşlerimize ulaştırdık. Rabbim bu hayra vesile olan tüm bağışçılarımızdan Rabbim razı olsun inşallah. Bu kardeşlerimiz bir lokma ekmek, bir yudum suyu bulmak için günlerini, haftalarını, aylarını harcıyorlardı. Ama elhamdülillah sizlerin vermiş olduğu bu güzel karar neticesinde kendilerine 15 günlük elhamdülillah erzaklarını kardeşlerimize hediye ettik, ikram ettik. Rabbim de sizlere Halil İbrahim bereketi ikram eylesin. Rabbim gördüklerinizden geri bırakmasın. Rabbim sizleri merde, namerde muhtaç eylemesin inşallah. Rabbim sizleri özel hazinelerinden, Rabbimiz öyle buyuruyor. وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yerlerin göklerin hazinesi Allah bana aittir buyuruyor. Rabbim de sizlere o hazinelerini açsın, ikram etsin, ihsan etsin. Bu mübarek 3 ayların başında bu kardeşlerimize oruç tutmaları için, iftar etmeleri için bu güzel hareketiniz neticesinde Rabbim geçmiş bütün günahlarınızı affeylesin, mağfiret eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. İsterdir ki bütün köylüye, binlere, on binlere, yüz binlere ulaşalım. Ama inanıyorum ki ben sizler vesilesiyle inşallah o kardeşlerimize de ulaşacağız. Şimdilik inşallah bu kadar. Emanet desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Emanetlerinizi sahiplerine ulaştırdık. Yeni çalışmalarda buluşmak ümidiyle hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Afrika'dan selam ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.